Selam arkadaşlar. Filimizin burnunu öreceğim şimdi. Biraz gecikti, kusura bakmayın. Sihirli halkayla başlıyoruz. 6 tane sık iğne dolduruyoruz içine. 1 2 3 4 5 6. Kapatıyoruz. Her birine çift 2 tane batıyorum, yani her deliğe 12 tane ikinci sırada ilmeğimiz oluyor. 3 tane çift yaptım. 4. çiftim. 5. çiftim. 6. çiftim. 12 tane sık iğne elde ettik. Şimdi arkadaşlar bu arka delikten 12 tane sık iğnemizi arka ilmekten alıp örüyoruz. Şöyle yapacağım. Şuradan bir tane daha ilmek alacağım, delik olmasın. 12 tane bu arka ilmekten alarak örüyoruz başa kadar. Bu birinci videom. Muhtemelen kafa hani birkaç bölümden olacak. Bu ilk videom oldu. Şu şekilde. Bakalım 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmeği arka deliklerden ördük. Şimdi iki sıra arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz arkadaşlar. 12 tane ilmeğimizi dümdüz örelim sıra başına kadar. Hiç arttırma eksiltme yapmadan. Evet arkadaşlar, şimdi 6. sıramıza geçtik. Burada 2 tane tek örüyorum.
Sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Sıra başına kadar 2 tek bir eksiltme yapıyorum. 2 tane tek örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu işlemi sıra başına kadar yapalım. Bir örüp bir eksilttik. 3 tane eksiltme yaptım arkadaşlar. Toplam 9 tane ilmeğimiz ördü. Şimdi bu 9 ilmeğimizi hiç arttırma eksiltme yapmıyoruz. Bir sıra daha örüyoruz. Sıra başına kadar bir sırada 9 ilmeğimizi örelim. Evet arkadaşlar, sıra başına geldik. Şimdi 2 tane üstümüze ilmek alıyoruz. 2 tane çakma trabzan yapıyoruz. 2 tane çakma trabzan yaptım. Yanına 2 tane normal sık iğne yapıyorum. Yanına 2 tane sık iğnelerle artırıyorum, pardon. Çift batıyorum, yani 2 tanesini çift batıyorum. Arttırma yapıyorum. Diğer kalan ilmeklerimde çakma trabzan devam ediyorum. Arttırmamı yaptım. Birinci çakma trabzanım, ikinci çakma trabzanım, üçüncü çakma trabzanım, dördüncü çakma trabzan, 4, 5, 6 tane çakma trabzan yapmış oluyorum sıra başıma kadar. Sıra başıma geldim. 3 tane çakma trabzan yapıyorum. Yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Tekli. Yanına bir daha bir sık iğne yapıyorum. Buna çift batıyorum. Tekrar yanına bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Çift batıyorum. Arttırdık. Şimdi iki tane sık iğne batıyorum. Kalanını da trabzan yapıyorum. Çakma trabzan 1, 2, 3, 4. Sıra başına kadar 4 tane çakma trabzan yaptık. Tekrar sıra başımıza gelelim. 10. sıramızda 11. sıramızı dümdüz sık iğne tek örüyoruz. 2 sıra böyle dümdüz örüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmeğimiz var. Bir sıra ördüm, bir sıra daha öreceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi 13. sıraya geldim. Burada 3 tane tek örüp bir arttıracağım sıra başına kadar. 1, 2, 3. Bir tane arttırıyoruz. Sıra başına kadar 3 tane örüp bir tane arttıracağız. 15 ilmeğimiz. Evet. 3 kere arttırmış olduk. 15'te 18 ilmeğimiz oldu. Şimdi bu 18 ilmeğimizi dümdüz arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. Evet, şimdi 15. sıramızdayız. 2 tane, yani eksiltme yapıyoruz burada. 2 tane, bir eksilttim. 2 tane eksilttim. Şimdi yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Burada 3 tane 3 tane artırma yapacağız. Birinci artırmam, ikinci artırmam, üçüncü arttırmam. Sıra başına kadar da düz örüyoruz. Artırma yapmıyoruz. 1, 2, 3, 5 ilmeğimiz kaldı. Bunu da düz örüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Burada bir tane artırıyorum. Sonuna kadar 3 tane örüp bir tane arttırıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar. 3 ör. Bir tane çift örelim. 3 tane tek, bir tane çift yapacağız yani. Bir çift yaptım. 3 tane ilmeğim kalıyor. Bunu da tek yapıyorum. Sıra sonumuza geliyoruz. 16. sıramızı yaptık. Şimdi 17. sıramızı dümdüz örüyoruz. Hiç arttırma eksiltme yapmadan ilmeklerimizi dümdüz bir sıra geçiyoruz.
Tek tek örüyoruz. Evet, 23 tane ilmeğimizi tek tek ördük. Şimdi 18. sıraya geldik arkadaşlar. Burada 1 2 3 4 5 6 tane tek örüyorum. Burada eksiltme yapacağım şimdi. Birinci eksiltmem, ikinci eksiltmem, üçüncü eksiltmem, dördüncü eksiltmem, beşinci eksiltmem, 6 ilmek eksiltiyorum. Gerisini hiç dümdüz örüyorum. 1 2 3 5 tane ilmeğim kalmış. Bunu da dümdüz ördüm sıra başına kadar. Evet arkadaşlar, toplam 17 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bunu 17 ilmeğimizi dümdüz bir sıra örüyoruz. Hiç arttırma eksiltme yapmadan bir sıra düz örüyoruz. Filimizin burnu oluşmak üzere. Evet. 19. sıramızı dümdüz ördük. Şimdi 20. sıradayız. Burada 3 tane 3 baştan 3 tanesini de arttırma yapıyoruz.
Birinci arttırmam, ikinci arttırmam, üçüncü arttırmam. Şimdi burada tekrar eksiltme yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tekrar eksiltme yaptım. Şimdi burada yine tekrar arttırıyorum. 3 tane daha arttırıyorum. 3 oradan, 3 oradan. 6 tane eksiltip 6 tane arttırmış oluyorum. Yani sayımız yine aynı oluyor. Evet arkadaşlar, burayı tekrar düz örüyoruz. Hiç arttırma eksiltme yapmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, burada 3 tane düz örüyoruz. Yani hiç arttırma eksiltme yapmıyoruz. Şimdi burada birinci arttırmam. 6 tane arttırma yapacağım. İkinci arttırmam. Üçüncü arttırmam. Dördüncü arttırmam. Beşinci arttırmam. Altıncı arttırmam. Yine düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz yaptım. Burada tekrar arttırma yapıyorum. 1 arttırma, ikinci arttırma, üçüncü arttırma, dördüncü arttırma, kalanları tek örüyorum. Toplam 28 ilmeğimizi tekrar düz örüyoruz. Şuraya da hafif